Merhaba lezzet dostları, mutfağıma, Hakan Aga mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Harika bir baklava, harika bir tatlı tarifi. Yufkalı kadayıf sarması. Hemen başlayalım. Şöyle iki tane baklavalık yufkam var. Bu iki tanesi, iki tane önemlidir. Üç tane koyarsanız arkadaşlar kalın oluyor. Pek hoş bir görünüm ve lezzet vermiyor. Şimdi bununla beraber ısıtmış olduğum tereyağı var. 200 gram kadar bir tereyağım var. Bu tereyağını siz kendi yapacağınız baklava miktarına göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle alıyorum ve yufkamın her yerine gezdiriyorum. Yalnız bu konuda dikkat edin biraz. Yufka narindir. Çok fazla ısıtırsanız bu sefer yapışma yapar. Pek de hoş bir şey olmaz. Evet. Tereyağı sürdüğüm yufkamın üzerine şöyle kadayıfımı alıyorum ve komple seriyorum. Kadayıfımı serdikten sonra şöyle cevizimi de güzel bir gezdiriyorum üzerinde. Evet. Ağzınızın tadına göre fındık da koyabilirsiniz. Farklı kuru yemişler de koyabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Fıstık da olabilir. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu sarıyoruz. Yalnız bir miktar sıkı saracağız. Evet. Şimdi size bir püf noktası. Gördüğünüz gibi bu kısma ben kadayıf sürmedim. Buradan tereyağla yağlıyorum. Ve bu arkadaşı güzelce kapatıyorum. Kapatıyorum ki açılmasın. Bu arkadaşı şöyle bir borcamım var. Borcamın yüksekliği kadar keseceğim. Yaklaşık olarak borcamın yüksekliği iki parmak civarlarında. Evet. Öyle yerleştiriyorum. Evet. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel yerleşti. Şimdi şöyle kalan tereyağımız var. Kalan tereyağını güzel bir karıştıralım. Evet. Arkadaşların üzerlerine şöyle gezdirelim.
Evet, tereyağımızı da hallettik. Şimdi arkadaşlar fırınınızı tarifi yapmaya başlamadan önce 180 dereceye açın. Güzel bir ısıtın. Sıcak fırında bu arkadaşı vereceğiz. Her tarafı kızarana kadar da bekleyeceğiz. Şimdi ben şerbetimi daha önceden hazırladım. Şerbet tarifi için kanalımda tarif mevcut. Şu anda kartlara veriyorum zaten. Oradan bakabilirsiniz. Ben şimdi bunu ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Evet, tatlımızı şöyle bir alalım. Evet, nar gibi kızarmış. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar bir 2-3 dakika bekleyeceğiz. Sonra da şerbetini vereceğiz. Daha önceden hazırlamış olduğum şerbetimi sıcak tatlı soğuk şerbet olarak veriyorum. Hadi bismillah. Evet. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini çekene kadar sabredeceğim. Daha sonra da tadımını yapacağım. Harika görünüyor. Şöyle tatlımızın üzerine şam fıstığımızı koyalım. Şam fıstığı tozumuzu. Evet. Arkadaşlar, tatlımız hazırdır. Şimdi tatlının komple kendini çekmesi için uzunca bir süre bekleyeceğim. Ondan sonra güzel güzel afiyetle yiyeceğim. Arkadaşlar, lezzetimiz hazırdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, daha da önemlisi tariflerimi denemeyi kesinlikle unutmayın. Kesinlikle atlamayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.